I rang her phone and it kicked through onto her voicemail, so I heard her voice.
Onu aradığımda telesekretere düştüm. Sesini duydum. Sanki sesimi duymuş ve tüm mesajlarını silmişti.
And I was, it, she's, she's picked up her voicemails, Bob, she's alive.
Yani yaşıyordu.
And I was just, it, it was then, really.
İngiltere iki bin on bir ilkbaharına şok bir haberle girdi. News of the World'un gazetecileri kaybolmuş genç bir kızın telefonuna ulaşmış ve telesekreterindeki tüm mesajları silerek ailesine yaşadığına dair umut aşılamışlardı. Olay duyulur duyulmaz gazetenin sahibi milyarder Rupert Murdoch aileden özür dilemek zorunda kaldı. "Bu şirketin kurucusu olarak ben sadece neler yaşandığını öğrendiğimde ne kadar üzüldüğümü söyleyerek özür diledim. Diyeceklerim bunlarla sınırlı." Fakat bu özür bile gazetenin Temmuz iki bin on birde kapatılmasını engellemedi. Açılan soruşturmada bir yıl boyunca dünyaca tanınmış isimlerin tanıklıklarına başvuruldu. Sinema yıldızları ve şarkıcılar basının özel hayatlarını nasıl işgal ettiğini ve kullanılan yöntemleri anlattı.
Two particularly bad um, periods where it really
iki bin yedide Portekiz'de kaybolan Madeleine McCann'in ailesi bir gazetenin kızlarının günlüğünü çalıp yayınladığında neler hissettiklerini şöyle anlattı.
I felt totally violated.
"Irzıma geçilmiş gibi hissettim.
You know, I'd, I'd written these words and thought at the most desperate time in my life.
Hayatımın en umutsuz günlerinde bu kelimeleri yazmış, düşüncelerimi sayfalara aktarmıştım."
Swear by Almighty God that the evidence shall be the truth.
Leveson Komisyonu'nun başlattığı soruşturma aynı zamanda emniyet yetkilileri, basın ve siyasetçiler arasında ne kadar sıkı bağlar olduğunu da ortaya çıkardı. Lord Leveson bu dönemde basını kontrol edecek bağımsız bir organın kurulması çağrısında bulundu. Fakat B B C'nin önemli isimlerinden Nick Robinson, İngiltere'nin özgür bir basını koruması gerektiğini belirtiyor.
There won't be state censorship. There's no chance of there being state censorship. There's not a single leading politician that is in favour of state censorship.
Bir devlet sansürü olmayacak. Devlet sansürünün gün yüzüne çıkması için hiçbir şans yok.
There's not a single leading politician that is in favour of a government regulator.
Hiçbir politikacı sansürden yana bir tavır takınamaz.
The debate is, if you have a regulator for the press, as you have now, has the law got some sort of role in recognising that body?
Hiçbir politikacı böyle bir hükümet düzenlemesini destekleyemez. Editörler Derneği Başkanı Bob Satchwell, iyi gazeteciliğin kötü gazetecilikten daha ağır geldiğini belirtiyor.
What really is at stake is that uh, the, the press must be left to carry those five million stories which protect the freedom of the public in many other ways.
Burada asıl tehlikedeki şey basının halkın gerçekten özgürlüğünü koruyan farklı konulardaki milyonlarca hikayeye yön vermeye çalışması. Hepsi haksızlıklara karşı savaşıyor, normal insanlar için kampanyalar yürütüyorlar.
Injustice, campaigning for little people, ordinary people.
Fakat birçok kişi yasalarda bir değişikliğe gidilmediği takdirde sorunun asla çözülemeyeceğini düşünüyor.
Sorry, that's all then.